o tarihi, o manevi iklimini teneffüs etmekte bizim için ayrıca bir bahtiyarlık vesilesi. Konuşmamın hemen başında Darende'ye o manevi iklimi veren Hamidi Veli Hazretlerine, yani Somuncu Baba'ya Rabbimden rahmet niyaz ediyor. Allah sırrını keremlendirsin diyorum. Aynı şekilde onun izinden yürümüş bir gönül insanı olan, bir ilim ve kerem insanı olan 1990 yılında Hakk'a uğurladığımız Osman Hulusi Efendi Hazretlerine de Rabbimden rahmet niyaz ediyor. Rabbim onun da sırrını inşallah keremlendirsin diye dua ediyorum. Elbette Seyit Battal Gazi'nin kayınpederi Darende'de Metfun Hasan Gazi'ye, Abdurrahman Erzincani Hazretlerine, Darendeli tüm şehitlerimize, Hakk'a ulaşmış tüm gazilerimize de Allah'tan rahmet diliyor. Mekanları inşallah cennet olsun diyorum. Darende manevi iklimiyle, tarihiyle, vefakar, cefakar sakinleriyle Türkiye'nin gerçekten müstesna bir ilçesi. Gerek Somuncu Baba, gerek Osman Hulusi Efendi, gönül dünyamızın, manevi değerlerimizin adeta bir muhafızı olan Darende'yi biz de muhafaza etmeye, onun şanına yaraşır şekilde inşallah imar etmeye devam edeceğiz. Kentsel dönüşüm değişim için hazırlıklarımız devam ediyor. Rabbim inşallah bizleri o mübarek insanların, o gönül dostlarının şahitliğine mazhar etsin diyorum. Değerli kardeşlerim, o gönül erlerinin yüzü suyu hürmetine bizi kardeşçe geleceğe yürüyen milletlerden eylesin diye dua ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, Somuncu Baba'nın, Osman Hulusi Hazretleri'nin huzuruna, elbette ki sizlerin huzuruna bugün boş gelmedik.
Biz işte o gönül erlerinin, o rehberlerin bize gösterdiği istikamette her günümüzü, her saatimizi, her anımızı hakka ve halka hizmetle geçirme mücadelesi içinde olan bir kadroyuz. Vakti zamanı gelince halkın da hakkın da bizleri sorguya çekeceklerini biliyor. O sorguya çekilmeden önce kendi muhasebemizi her an yapıyoruz. Her an hizmet için gayret ediyoruz. İşte dün maşallah on binlerce Malatyalıyla biliyorsunuz Malatya'nın en büyük meydanında o coşkulu Malatyalı kardeşlerimin huzurunda değerli kardeşlerim 76 ayrı hizmetin açılışını yaptık. Dile kolay. Malatya merkez ve ilçelerinde 735 milyon liralık hizmet ve yatırımın açılışını yaptık. Bugün burada yaptığımız açılışı da buradan sonra inşallah Doğanşehir'e geçeceğiz. Orada yapacağımız açılışlarla beraber bu maliyet nereye çıkıyor biliyor musunuz? 776 milyon, yani 776 trilyon. Eserlerin sayısı kaç olacak? 93 ayrı eser olacak. Darende ve Doğanşehir'le beraber. Evet, bugün burada gerçekleştireceğimiz toplu açılış töreniyle Darende ilçemizde yaklaşık 34 trilyon tutarında 8 farklı hizmetin açılışını yapıyoruz. Başbakanlık Toplu Konut İdaremiz TOKİ eliyle inşa ettiğimiz ve 16,5 trilyona mal olan 294 konut ve sosyal tesis tamamlandı. Darende'ye hayırlı olsun. Bugün Darende'deki hak sahiplerine resmen teslim ediyoruz. Yine TOKİ eliyle tamamladığımız ve 4,5 trilyona yatırım değeri olan 90 adet sosyal konutu da bu törenle resmen hizmete alıyoruz. Aynı şekilde yaklaşık değerli kardeşlerim 450 milyara mal ettiğimiz Balaban Beldesi sentetik yüzeyli futbol sahasını bu vesileyle bilhassa gençlerimizin, spor severlerimizin hizmetine sunuyoruz. Bu eserlerle birlikte hummalı bir şekilde çalışarak tamamladığımız Tohma Çayı birinci etap ıslahını, içme suyu ve kanalizasyon şebekelerini, bir de sosyal tesisi yine bugün burada bu güzel buluşma vesilesiyle resmen hizmete alıyoruz. Tabii bunlara ilaveten Darende için çok büyük bir öneme sahip bir özel sektör yatırımının da bu toplu açılış törenimizde resmi olarak açılışını gerçekleştiriyoruz. Tekstil sektöründe faaliyet gösterecek olan 3 trilyon değerindeki bu işletme Rey İplik Tesisi, inanıyorum ki Malatya'nın, Darende'nin istihdamına, ekonomisine, üretimine çok değerli katkılar sağlayacaktır. Bütün bu hizmetlerin, bu yatırımların Darende'mize, Malatya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu yatırımlarda emeği geçen herkese sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Kardeşlerim, Türkiye son derece emin adımlarla geleceğe yürüyor. Son derece kararlı bir şekilde 11 yıl önce başladığımız o kutlu yolculuğu sürdürüyoruz. Partimizi kurarken Darende'ye yine gelmiştim. Burada görüşmeler yapmıştım. Ve şimdi başbakan olarak buradayım. Bugüne kadar Darende'ye hiçbir başbakan gelmedi. Bu da bu fakire nasip oldu. 11 yıl önce önümüze koyduğumuz hedeflerin birçoğuna ulaştık. Şimdi bugün valimle de konuştum. Kentsel dönüşüm ve değişim projelerini inşallah süratle Darende'de başlatacağız. Kardeşlerim, biliyorsunuz Malatya artık büyük şehir oldu. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Malatya'nın büyük şehir olması sebebiyle artık Büyükşehir Belediyesi'nin eli, gözü, ayağı hep Darende'de olacak.
Ve imar noktasında, imar bütünlüğü noktasında, plan bütünlüğü noktasında Darende ilçesi binlik planları yaparken büyükşehirde 5 binlik, 25 binlik, 50 binlik, 100 binlik planları yaparak çok daha modern, yollarıyla her şeyiyle çok daha güzel bir Darende'yi inşallah 30 Mart'tan sonra ayrıca sizlerle beraber inşa edeceğiz. Şu anda 2023 için yüksek hedefler belirledik. Kararlı, disiplinli bir şekilde ilerliyoruz. Şunu çok açık ifade etmek istiyorum. Biz 21. yüzyılın bir Türkiye yüzyılı olmasını istiyoruz. İşte belirlediğimiz hedefler 2023. Belirlediğimiz hedefler İstanbul'un fethinin 600. yıl dönümü 2053. Belirlediğimiz hedefler 1071'in 1000. yıl dönümü 2071. Bunu biz görmeyeceğiz. Ama inşallah Rabbim torunlarımıza o Türkiye'yi görmeyi nasip etsin. 11 yıl içinde her alanda çok büyük reformlar gerçekleştirdik. Yaptığımız her reformla Türkiye'yi büyüttük. Kardeşliğimizi büyüttük. Huzurumuzu, dayanışmamızı, ekmeğimizi büyüttük. Kardeşlerim, 10 yıl boyunca yılmadan, usanmadan Türkiye'yi büyütmeye, kardeşliğimizi yüceltmeye, soframızdaki ekmeği çoğaltmaya devam ediyoruz. İşte her şey ortada. Göreve geldiğimizde Türkiye'nin milli geliri neydi? Bugün ne? 1'e 3 arttı. Enflasyon %30'du. Şimdi tek haneli rakama düştü. Nerede? İşte %6, %7 buralarda. Faiz. Benim Darendeli kardeşim %63 devlet faizle borçlanıyordu. Bunu ödüyordu. Benim vatandaşım, Darendeli kardeşim, çiftçim, köylüm, memurum, işçim, onlar ödüyordu. Şimdi devletin borçlanma faizi nereye düştü? %6, %7 buralara düştü. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'nin milli gelire oranı borçlanmada %73, %74'tü. Şimdi ne oldu? %36, %37'ye düştü.
Biz buyuz. Artık yolsuzlukların kökünü kazıdık, kazıyoruz. Yoksulluk hamdolsun süratle iniyor. Daha da inecek. Temel hak ve özgürlükler noktasında bizim başörtülü kızlarımızı, yavrularımızı üniversitelere sokmuyorlardı. Öyle mi? Öyle mi? Meslek liselerinin orta kısımlarını kapatmışlardı. Öyle mi? Ne oldu? Sabırlı olun dedik. Sabırlı olun dedik. Bunlar kalkacak. Çünkü her kutlu doğum 9 ay 10 günde olur. Ve hamdolsun gün geldi, 4 artı 4 artı 4 yani 444 çıktı. Şimdi meslek liseli yavrularımız hepsi, İmam Hatipliler hepsi artık 4 yıl ilkokul, ondan sonra 4 yıl orta, 4 yıl lise gidebiliyor mu? Gidiyor. Artık sıkıntılar kalktı mı? Kalktı. Katsayı kalktı mı? Ayaklarımızın altında mı? Artık başarılı olan her yavrumuz istediği üniversiteye kazanması halinde gidebiliyor mu? Kardeşlik bu ya. Huzur bu. Refah bu. Başarının önüne bariyerler koymanın ne engeli var, ne anlamı vardı? İşte o ortadan kalktı artık. Artık bizim başarılı olan yavrularımız, başı açık, başörtülü hepsi girecek yarışa, kazanan başardığı yere gidecek. Mesele bu. Başarının önüne hep bariyer koydular. İşte biz o bariyerleri kaldırdık. 21. yüzyılın Türkiye'sinde eğitim, öğretim özgürlüğünü hamdolsun biz sağladık. Biz sağlıyoruz. Şu anda bakın artık okullarda Kur'an-ı Kerim'di, Siyer-i Nebi'ydi. Düz liselerde de seçmeli ders olarak var mı? Siz istediniz, biz de yaptık.
Kardeşlerim, anneler, babalar, burada sevgililer sevgilisinin tek önder, rehber, hayatı bizim için bir izdir. Bu izde çok şeyler başarabiliriz. Onun için de anneler, babalar yavrularının geleceği için seçmeli derslerde de hassas davranmalarında bana göre fayda var. Ve öyle bir adım atalım ki inşallah halkın iradesine saygı duymayanlar halkın iradesine saygının ne olduğunu öğrensinler. İşte Mısır'da halkın iradesine saygı duymayanlar darbe yaptılar. Askeri darbe yaptılar. Darbeyi yapan halkın iradesiyle gelmiş olan bir cumhurbaşkanının aslında hem Genelkurmay Başkanıydı hem Milli Savunma Bakanıydı. Ama hazmetmek meselesi, halkın iradesine saygı meselesi, bunu hazmedemediler ve geldi darbe yaptı. Neye güvendi elindeki silaha? Şunu bilmeleri lazım. Bu silah bir gün onlara da doğrultulur. Bir gün onlara da doğrultulur. Çünkü zulm ile abad olunmaz. Zulme rıza zulümdür. Biz bunu böyle biliyoruz. Binlerce kişiyi öldürdüler değil mi? Gençleri öldürdüler değil mi? Esma'yı şehit ettiler değil mi? Ne suçu vardı Esma'nın? Ne suçu vardı? O gencecik yavruyu şehit ettiler. Tankla bakıyorsunuz, tankın önünde elinde hiçbir şey olmayan genci şehit ettiler. Kardeşlerim, Suriye'de 110 bin kişiyi öldüren katil bir rejim var. Biz bunların karşısına dikiliyoruz diye Türkiye'deki ana muhalefet bundan rahatsız oluyor. Çünkü bunlar hakkın ve haklının ne demek olduğunun farkında değiller.
Ve biz her zaman hakkın ve aklının yanında olacağız. Barışın yanında olacağız. Savaşın karşısında olacağız. Ancak şunu bilmemizi isteriz. İşte sınırlarımızı ihlal edenler oldu. İhlal edenlere karşı da şüphesiz ki gereğini yaparız, yapacağız. Evet, Darende İnşallah Mart 30 yerel seçimler ve yerel seçimlerle Malatya büyükşehir olma hakkını tescil edecek. Kanunu çıktı. Her şey hazır ama sizler şimdi burada ne yapacaksınız? Burada bir, Büyükşehir Belediye Başkanı için oy kullanacaksınız. İki, Darende ilçesi için oy kullanacaksınız. Meclis üyelikleri için oy kullanacaksınız ve Darende'den Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğine seçilenler olacak. Hem ilçe belediye başkanı oranın üyesi olacak, hem de seçmen sayısına göre bir veya iki tane yine Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğine buradan isimler gidecek. Değerli kardeşlerim, yakın takipte bunu Büyükşehir'de takip edecek. Artık burada İl Genel Meclisi seçimi olmayacak. Sadece belediye meclisi olacak. Ve böylece Darende'nin değişimi, dönüşümü çok daha hızlı olacak. Ben bu düşüncelerle diyorum ki bir olalım, iri olalım, diri olalım, hep birlikte Türkiye olalım diyorum. Kardeşliğimizi kimseye kaptırtmayalım. Yaralanmayalım, yaralamayalım. Sevelim, sevilelim. Allah sevgimizi daim etsin. Biz sizi seviyoruz. Ve biz size efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Sağ olasınız, var olasınız. Tüm bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım adına sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Bakan arkadaşlarımı, milletvekili arkadaşlarımı, belediye başkanlarımızı evet buraya davet ediyorum.
Ben tekrar isimlerini okuyayım efendim. Protokol takdim yapmadık. Evet, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Suat Kılıç, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımız Doktor Mehmet Mehdi Eker, Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz, Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek, Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Nabi Avcı, Milli Savunma Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım.